Evet arkadaşlar, ben de çok istediğiniz diyorum. Siri videosu hep bu yorumlarda bu geliyor. Hep Siri videosu gelsin, Siri videosu, Siri videosu, Siri videosu gelsin dedim. Ben de getiriyorum sizin için arkadaşlar ya. Ama bu video biraz kısa olacak sanırım. <laughs> Şimdi lafı daha fazla aşağıdan abone olursanız çok sevinirim. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geç. Şimdi arkadaşlar Siri'ye sorular soracağız. Bilirse ona yani ödül gibi bir şey veririm artık. Neredeyse. Şimdi arkadaşlar soruyu da sormadan önce aşağıdan bir like bir de abone olursan adamsın, kralsın, bir tanesin sen. Şimdi arkadaşlar enerji benim yükseldi mi yüksel. <laughs> Şimdi Siri'ye sorular soracağız. Siri fotoğraflara gir. Siri fotoğraflara gir. Girdi. <laughs> Siri benim fotoğrafımı aç. Aha açtı. Na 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 pelikan kuşu gördüm. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir tane daha soru soracağız. Siri mesaja gir. Girdi mi girdi. İşte öpücük atıyor bize. Siri 800.090 kaç eder?
Atan, milyon kere o soruyu sordun, olmaz ki. Farklı sorular soracaksın.
Yok Kerem, sormadım işte.
Bilmiyorum, kendin ne halin var.
90. Şimdi arkadaşlar hala Siri'ye sorular soracağız.
Bence de bir sor bakalım neler söylüyor.
Siri 99 kaç eder?
Neyi dönüştürmek istiyorsun?
Ya ne alaka Siri? Büyüsü bozulmasın arkadaşlar. Siri 90 artı 90 kaç eder?
Yanıt 180.
180 artı 180 kaç eder?
Yanıt 360.
360 artı 360 kaç eder?
Cevap 720.
720 artı 720 kaç eder?
Cevap 1440.
1440 artı 1440 kaç eder?
Cevap 1580.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.